Sevgili çocuklar, merhaba. Tekrar sizlerle buluşmuş olmanın sevinci içindeyim. Bu arada merak etmekteyim. Sizler nasılsınız acaba? Yine bir masal için buluştuk birlikte burada. Bakalım bugün hangi masal açacak kendini? Ve bakın bugün neler getirdim yanımda. Tüyler. Kuşların tüyleri. Bugün çünkü bir kuş masalı dinleyeceğiz birlikte. Şu tüyleri kim bilir hangi vakitte, hangi kuş bırakmıştı önüme? Belki kanadı gümüş bir kuş, belki de gökte uçarken kanadından bir tüy bıraktı bana renkli bir kuş. Ne fark eder? Haydi gelin bugün hep birlikte o kuşların masalını dinleyeyim. Geçen gün camın önünde etrafı izlerken kanadı gümüş kuş kondu birden camımın önüne. Birazcık izledim. Birazcık da onu dinledim. Baktım tık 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 gagasını vurarak yerlere karnını doyuruyordu camın önüne koyduğum ekmeklerle. O arada baktı bana, tam uçup gidecekken yeniden gözlerini dikti gözlerime. Uzunca baktı ve uzat kulağını, uzat dedi sanki bana. Ve kulağıma az sonra size anlatacağım göç eden kuşların masalını bıraktı. Elçiye zeval olmaz. Ben demedim vallahi. Az sonra anlatacağım bütün kelimeleri, cümleleri kanadı gümüş kuş söyledi billahi. O vakit biz de kanadı gümüş kuşu kırmayalım ve onun bana aktardığı masalı burada sizin kulağınıza bırakalım.
Kuşlar neden göçmen oldular? Yeni çağın yenisinde, eski çağın eskisinde, Altay Dağları küçücük birer tepe, eteklerindeki Baykal Gölü küçük bir su birikintisi iken kuşlar göç etmeyi bilmezlermiş. Sadece güneyde yaşarlarmış. İşte o dönemlerde Yenisey'den doğuya doğru, gün doğusuna doğru uzanan Yakut topraklarında kuşlar hiç bilinmezmiş. Onlar kuşları sadece anlatılan masallarda dinlerlermiş. Bu hep böyle mi devam etmiş? Dünya değişip dönüşürken bir yıl öyle bir şey olmuş ki kuşların yaşadığı güney yurdunda havalar inanılmaz derecede ısınmaya başlamış. Öyle bir ısınma ki bu, her yer kurumaya başlamış. Çiçekler, bitkiler, su birikintileri hepsi kurumuş, heba olmuş. Su birikintileri kuruyunca kuşlar içecek su bulamaz olmuş. Soluk dahi almakta zorlanmaya başlamışlar. Yiyecek de bulamamışlar. Hal böyle olunca kuşların her biri toplaşmışlar meydanda. Bir çözüm bulmak istemişler sorunlarına. Kuşların her biri toplanınca meydana, onların içlerindeki en akıllısı olan Hanım Kağan, kuşların Kağan'ı açmış kanatlarını, usulca süzülerek konmuş kuşların ortasındaki meydana ve seslenmiş halkına. Ey kuş halkı, güzel halkım! Evet, zor durumdayız. Hepimiz çok zorlanıyoruz, biliyorum. Lakin unutmayın, bu günler elbet gelip geçecek. Ama bu günler gelip geçerken de bir hal çaresini bulmak gerek. Her birimiz susuzluktan telef olduk. Sıcaktan yumurtalarımız içindeki yavrularımız kaynadı. Yavrularımızı çıkaramaz olduk. Soyumuz tükenecek. Soyumuz tehlikeye girdi. O vakit yeni bir yurt bulmak gerek. Hanım Kağan sözlerini bitirir bitirmez kuşların arasında bir karmaşa başlamış. Her biri birbirine bakarak ne diyor Hanım Kağan, ne diyor bu Hanım Kağan, yurt terk edilir mi, yeni bir yurt bulmak da ne demek derken baykuş, içlerinden baykuş hemen Hanım Kağan'ın karşısına geçmiş ve itirazlarını belirtmiş. Hanım Kağan, ne diyorsun sen, kulakların duyar mı? Etme, tutma, yurt terk edilir mi? Yurt bırakıp gidilir mi? Başka bir çözüm bulalım Allah aşkına.
Hanım Kaan bakmış şöyle baykuşa, ardından kuş halkına. E peki madem demiş, siz ne dersiniz bu konuda? Düşünelim hep birlikte, belki başka bir çare buluruz. İşte bu sözün ardından bütün kuşlar kanatlarını açmışlar, başlarını kanatlarının arasına almışlar ve düşünmeye başlamışlar. Düşünmüşler, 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 düşündükçe düşünmüşler ve sonunda sessizliği leylek bozmuş içlerinden. Evet, leylek demiş ki, neden olmasın? Neden yeni bir yurt bulmayalım? Buradaki sıkıntı geçip gidene kadar o yurtta kalırız. Sorunlar bittikten sonra da yeniden yurdumuza gelir konarız. İki yurtlu oluruz. Olmaz mı? Baykuş hemen leyleğe karşı çıkmış. E iyi dersin, hoş dersin de leylek kardeş, biz gittik gitmesine de bakalım onlar bizi kabul edecek mi yurttaşla? Alacaklar mı bizi vatanlarına? Hanım Kaan bakmış baykuşa, kaldırmış kanadını, okşamış o yumuşacık tüylerini. Üzülme sen baykuş. Hele bir yurt bulalım da sorarız o vakit alırlar mı, almazlar mı diye. Karar verildi. Yeni bir yurt bulacaktı kuşlar. Lakin bir sorun daha vardı. Peki kim gidecekti? Yollar hiç de öyle tekin değildi. Tehlikelerle doluydu. Avcılar, yırtıcı kuşlar, fırtınalar. Nasıl geçilip gidip de yeni bir yurt bulunacaktı? İşte bunu düşünürken tüm kuşlar, turna gagasını kaldırmış hemen ve seslenmiş. Ben, ben demiş, eşimle birlikte gideriz. Hem biz kanatlarımızla uzun mesafeler uçabiliriz. Leylek hemen ses etmiş. İyi de demiş turna kardeş, kanatlarınız yorulunca ne edersiniz? O vakitte demiş uzun bacaklarımızla yerlere iner, hızlı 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 yürümeye devam ederiz. Demiş o zaman hanım Kaan ve turnaları yollamışlar ve onlardan gelecek güzel haberleri beklemeye başlamışlar. Epeyce beklemişler. Aradan kaç yıl geçti bilinmez. Aylar, belki de yıllar. İnsanların içine bir hasret sarmış. Çünkü turnalardan ne bir ses ne bir seda varmış. Haber, selam, hiçbir şey duyulmamış. Herkesin içini turnaların hasreti yakmaya başlamış. Turnalar için şiirler söyleyenler, şarkılar dillendirenler, ya türküler? Türküler yakmışlar turnaların hasretinden. Bilir misiniz siz turnaların türküsünü çocuklar?
Allı turnam bizim ele varırsan, allı turnam diye devam eden hasret türküleri sazın tellerinde kulaktan kulağa yayılmış. Günlerden bir gün baykuş Hanım Kağan'ın karşısına çıkmış. Hanım Kağan, olmaz bu böyle. Aradan kaç vakit geçti bilinmez. Sal beni uçup da gideyim. Turnalardan bir haber getireyim. Hanım Kağan, olmaz demiş baykuş, olmaz. Ya sen de geri dönmezsen? Hele dur, biraz daha sabredelim. Biraz daha bekleyelim, öyle karar verelim. Tekrar beklemeye başlamışlar. Aradan ben diyeyim haftalar, siz deyin aylar geçmiş ve bir gün turna eşiyle birlikte gökten süzülerek yurduna geri dönmüş. Geç bir vakitte döndüğü için herkes o vakitte dinlenirken onlar da sessizce yuvalarına gitmişler, dinlenmişler ve sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Hanım Kağan'ın karşısına geçmişler. Demişler ki, Hanım Kağan, bulduk. Bizim için en güzel yurdu bulduk. O yurdun adı Kuzey'dir. Kuşlar bir anda sevinç çığlıkları atmaya başlamışlar. Hanım Kağan gülümsemiş. E anlat bakalım, nasıldır kuzey yurtları? Turna devam etmiş sözlerine. Yırtıcı kuşları yok. Avcıları yok denecek kadar az. Havalar serin, tam da yumurtalarımızı büyütecek gibi. Geniş çayırlar, bol yapraklı ağaçlar, tam da yuvalarımızı kuracak ve besin bulacak gibi. Herkes daha çok sevinç çığlıkları atarken Hanım Kağan buyruğunu vermiş. O vakit göç hazırlıkları başlasın, kuzeye göç ediyoruz. Hazırlıklar başlamış. Tam göçün olacağı gün bütün kuşlar uçmaya hazırlanırken kanaryalar, güvercinler, saksağanlar, keklikler, martılar Hanım Kağan'ın karşısına çıkmışlar. Demişler, Hanım Kağan, biz gelmeyelim, biz burada kalalım. Çünkü bizim kanatlarımız o kadar uzun yolu kaldıramaz. Telef oluruz yollarda. Peki madem o vakit kanadı kısa olanlarla burada kalmak isteyenler burada kalsın demiş Hanım Kağan. O vakit göç hazırlıkları bittiyse hepimiz düşelim yollara demiş ve ebabiller, turnalar, leylekler, yaban kazları, tarak dişler, çıvgın kuşları, kırlangıçlar, sığırcıklar, kerkenezler, balabanlar ve daha birçokları havalanmışlar göklere. Gökyüzü kuş sürüleriyle dolmuş bir anda.
Ve göç başlamış güneyden kuzeye. İşte derler ki o günden sonra kuşlar iki yurtlu olmuşlar. Yazın sıcak havalarda güneyden kuzeye doğru giderler. Kışın da soğuk havalarda kuzeyden sıcak ülkelere, güneye doğru göç ederlermiş. Bu kuşları örnek alan insanlar da onlara katılmışlar. Onların peşinde göç etmişler diyardan diyara. İşte masal da burada bitmiş ve gökten tam 3 tane elma düşüvermiş. Elmalardan bir tanesi dinleyeni bereketlensin diye beni dinleyen siz güzel çocuklara. Bir tanesi de masalı anlatanlar çoğalsın, hiç bitmesin diye anlatan bana. Bir tanesi de kuşların hayatlarını kendisine örnek alanlara gelsin. Haydi şimdi sizler de kaldırın gözünüzü göklere. Bir bakın bakalım. Belki bir göçmen kuş sürüsü gösterecektir kendini sizlere. O vakit kalın sevgiyle.